Bugün Türkiye'nin en büyük rekabetlerinden, en büyük derbilerinden Asya'nın Avrupa ile buluştuğu güzel İstanbul'dayız. Boğaz'ın iki tarafından iki yakasını temsil eden iki tarihi kulübün mücadelesiyle sizlerle birlikteyiz. Sarı Kırmızılılar, Sarı Lacivertlilere karşı. Uluslararası basında kıtalar arası derbi olarak da adlandırılan bu eşsiz mücadele Avrupa futbolunun en ateşli derbilerinden biri olarak kabul ediliyor. Çoğu derbi gibi bu mücadelenin de köklü bir geçmişi var. Özünde futbol yatıyor. Çok ama çok heyecanlı bir maç olacak. Ne enerji ama. Tribünler tezahürata şimdiden başladı bile. 90 dakikanın nasıl geçeceği belli oldu. Maç başladı. Hepimizin aşina olduğu hikayenin yeni sayfası bugün yazılacak. Ve müdahale geldi. Oğuz Aydın. Harikaydı. Keskin hamlelerle çok iyi koştu. Ama savunma hattında duvara tosladı. Arda Güler. Arda Güler ortadan hızla ilerliyor. Arda Güler. Henüz bir gol sesi çıkmadı. Barış Alper Yılmaz. Abdülkerim Bardakçı. Sanchez. Tehlikeli bir pas. Oğuz Aydın. Nunez. Sanırım offside. Evet, offside. Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. İlerliyor. Arda Güler. Pek de istediğini alamıyor gibi görünüyor. Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Tehlike şimdilik uzaklaştırıldı. Taç kullanılacak. Bellingham. Ve şut geliyor.
Kullanacakları ikinci korner bu. Roberto Carlos kısa oynuyor.
Belli ki risk alacak havada değil.
Galatasaray için kontratak fırsatı. Taç atışı kullanılacak. Costa Curta içeri sürmeyi deneyebilir. Müthiş bir çalım. Ljungberg. Nunez. Jakobs. Barış Alper Yılmaz. Mertens. Osimhen. Sol kanada oynadı. Hedefini bulamadı.
There will be 1 minute added time.
Yakınında rakip yok. İlerlemenin yolunu buldu. Nefis bir müdahale. Uzaklar ama tabelaya yansıyan bir skor yok maalesef. Müjdat, ilk devre hakkında ne düşünüyorsun?
Adeta etten bir duvar ördüler desek yeridir. Rakip takıma geçit vermeyen bir duvar.
Bu maç özelinde insanların beklentileri oldukça yüksekti. Geçen sürede oynanan oyun bu beklentiyi fazlasıyla karşıladı. Bizim oyuncuların hızını takip ederken gözlerimiz yoruldu. Bakalım ikinci yarıda bu tempoyu sürdürebilecekler mi? İlk yarıda beklenen gol çabalara rağmen bir türlü gelmedi. Durum hala 0-0. İşte şu! Costa Curta. İkinci yarıya geldik. Mücadelede hala gol yok. Roberto Carlos. Roberto Carlos! Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı. Top uzaklaştırıldı.
The attendance for this match was 71,550.
İki takım da kazanabilir. 0-0. Kerem Demirbay. Kaan Ayhan. Sanchez. Kaan Ayhan. Geçmeyi başardı. Aradan gönderiyor. Kurtulmayı başardı. Şut deniyor. Amrabat. Oğuz Aydın. Fırsat yaratmayı başardı. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele ve şut! Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Karşılaşmanın hakkını net bir şekilde veriyor. Sahada olmayı çok sevdiği ortada.
Nunez hızla ilerliyor.
Kararlılıkları için övgüyü kesinlikle hak ediyorlar. Ama artık başarılı bir girişimin zamanı geldi.
Alçaktan yolluyor. Barış Alper Yılmaz. Aşırtma geldi. Jakobs. Jakobs sol kanatta ilerliyor. Barış Alper Yılmaz. Bayrak yok. İlerleyecek bir yol buldu. Kaleyi deniyor. Arkası gelecek mi? Sorunsuz uzaklaştırdı. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Vites yükseltiyor. Şuta çeviriyor. Gol! Top ağlarda. En güzelini sona bırakmışlar.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Ve bitirdi. Oldukça gergin bir maçtı. Kazananı kaybedenden ayıran tek bir gol oldu. Nunez hem taraftarın